Benim telefonluklarım nerede burada? Hepsi gitmiş bir yerlere arkadaşlar. Gelmedi Mustafa ya. Yoruldum. Dur hele uğraştırma beni. <chuckles> Hımm. Şu an aynı anda iki tane canlı yayınım var Mustafa. Ne olacak şimdi? Hadi bakalım. Hangisine yetişeceğim? Daha diğerine katılan yok. Ecrin geldi. Hoş geldin Ecrin. Bak orada yayın var. İkisini de nasıl görebiliyor musunuz? Merak ettim. <chuckles> Seni çok seviyorum kuzum benim. Bak Ecrin anında görüyor. Şimdi burada on dokuz beğeni var.